Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sokaklardayız. Bilin bakalım ne yapıyoruz. Yılmaz abi bizi ne yaptı? Götürdü gecenin bir vakti denize soktu. Ben ne dedim? Yılmaz abi bak bunun acısını alırım. Alır mıyım?
Alırız.
Alırım. Ben dedim bu soğukta denize sokma. Alırım. Dinlemediler. Ne yapıyoruz? Duygu Fenur'a gidiyoruz. Ne yapacağız Duygu Fenur'da?
Ne yapacağız?
Ay.
<laughs> Yılmaz.
Yılmaz. Bitirdim seni Yılmaz. Bunları yapıştıracağım oraya. Yılmaz abiye diyeceğim ki filan yeri şuradan başlıyor şuraya kadar. Geldi gelsin toplasın. Bana ne kardeşim.
Yapacak bir şey yok. Kendi toplayacak.
Yapmasın. Videoda görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Yılmaz'ın şimdi cezasını uygulayacağız. Yılmaz şu anda gelmek üzere. Şöyle afişini alsa şimdi duvarlara falan aşağı doğru iniyor.
Yılmaz abi görüntülü arıyorum.
Ara. Ara Yılmaz'ı. Yılmaz maalesef şu kalabalığı da çeker misin kardeşim? Herkesi çek abi şöyle arka tarafını da. Görsün herkes şöyle bir kalabalığı. Bu kalabalıkta artık Yılmaz rezil olacak. Kardeşim kusura bakma.
Yılmaz abi ne yaptın?
Yılmaz'ı da çek abi.
Videonu yapmışlar şeyini. Bak ne yapıyor bak Murat abiye bak bak.
Böyle kalsın abi. <laughs> Böyle kalsın. Böyle kalsın abi. Ver abi diğerlerini yapıştıralım. Ben gidiyorum.
Abi yere İller Bankası'nın orada bir yerde bulursun sen artık. Hadi. Yapıştırak gidelim hemen. Şu Ç'ye yapıştır Murat abi. Şu P yazısı var ya oraya oraya. Şu yukarıya.
Buralara yapıştırır mı?
<laughs> Yapıştır yapıştır.
Şundan tutsana. Şunu tut.
Bu tarafına yapıştır ama. Şuraya.
Abi bir arkadaşımıza şaka yapıyoruz da. Poster yapıştırıyor. Nasıl olmuş? Ya biraz Yılmaz kusura bakma kardeşim. Birazcık rezil oluyorsun ama. Geçecek bugünler ya. Şuraya yapıştırır mı?
Yapıştır kola şeyini de yapıştır. Şuraya da yapıştır.
Bir tanesini tutar mısın?
Tabi.
Nasıl oldu?
Güzel.
Masaj yapılır itinayla.
O şeydeki.
Ver abi bunu ya.
<laughs>
Al bunu da. Bir tanesini al kardeşim. Ağaca yapıştır.
Geç geç karşıya geç kuş.
Ağaca yapıştırmayın mı?
Yok yok karşıya geç karşıya geç. Aa şu çöpe yapıştır. Çöpe yapıştır şuraya şuraya.
Nereye yapıştırayım?
Oraya da yapıştır.
Ha, nasıl oldu? Güzel mi?
Harika. Geç karşıya koş.
Nereye bu ya? Nereye?
Karşıdaki trafoya bak.
Ha? Ne yapıyorsun?
Karşıdaki trafoya.
Nasıl? Nasıl oldu?
Harika. Gel şuraya saklanak gel.
Kenara geç, kenara bir yerde saklan abi. Geç. Adam nasıl bakıyor? Gördün mü adam? Adam nasıl bakıyor? Şöyle kenara geç. Bizi arıyor zaten, bizi arıyor deli gibi. Bizi arıyor.
Açma açma.
Nerede diye. <laughs> Hala burada arıyorum.
Şöyle gel şöyle gel.
Abiler nasıl olmuş? Arkadaşımıza şaka yaptık. Buraya bırak abi, buraya buraya. Abi <laughs> nasıl yapmışız? He? Nasıl olmuş abi? Hem de çeksene. Güzel mi abi? <laughs> Ara gelsin diye abi göster. Yılmaz bunu unutmuşsun kardeşim. Bak bak buradakini unutmuşsun buradakini. Burada da var hala. Bak. Yılmaz. Yılmaz. Bak buradakini de unutmuşsun. Abi nasıl? Onaylı mı? Çek abi. Nasıl abi? Güzel olmuş mu şakamız? Masaj yapılır yani. Arayabilirsin istediğin zaman. <laughs> Gelebilirler yani. Bizi bul, sesimize gel. Yukarılardayız. Bizi bul. Ya güzel ya, polisi arayacağım diyor. Bak hele.
Saçmalamasın, polisi niye arıyor?
<laughs> Hakkınıza şikayet edeceğim diyor. Ya. Nasıl olmuş abi?
Geri dönsün geri. Geldiği yolu geri dönsün.
Yukarı doğru gel. Nasıl abi? Yorumunu alalım abinin. Nasıl olmuş abi? He?
İyi iyi maşallah var.
Güzel olmuş değil mi?
Evet. Biz mi buna masaj yapıyoruz, o mu bize yapıyor?
Teşekkür ederiz abi. O sana yapacak abi. İstediğin zaman numaranı ararsın bu numaradan. Sen istediğin zaman gelir. O numaradan ulaşabilirsin. Arkadaşımız da bu. Bize <laughs> şikayet edeceğim diyor hala.
Saçmalamaz.
Ya şikayet yok şikayet. Burada bak ne güzel halka amme hizmeti yaptık ya.
Tabii canım.
Millet çünkü niye gün içinde yorgun, argın geliyor kardeşim. Her şeye ihtiyacımız var yani. Bizi bul. Kapatıyorum. Gel abi.
Arkadaşlar.
Adama bak hele. Adamı zoomla baba numarayı alıyor bak adamı zoomla. <laughs> Gel adam yanına gidelim. Nasıl olmuş diye.
Yok yok.
Bak. <laughs> Numara alıyorlar Yılmaz ama.
Ah, gördün mü adamı?
Ya harbiden koltuğa bak hele adamlar.
Arkadaşlar gördünüz, adam numarasını aldı Yılmaz'ın. Büyük bir ihtimal masaj yaptıracak zaten. Yılmaz sen bittin ya, artık tüm herkesin yorgunluğu bugün Adana'da. Bundan sonra ne olacak sloganımız? Yoruldun mu? Yılmaz'ı ara.
Baba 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 olana bak.
Yırtma abi, yırtma.
Git git git, yırtmasın git.
Yırtma abi, yırtma. <laughs> Bak gördün mü, çektin mi? Harika oldu ya. Yılmaz daha aşağı indi, Allah bilir.
İnşallah polisi falan aramazlar ha.
Ama polis arayacağım, sizi şikayet edecek.
Alo. Ne yapayım vallahi, geziyorum kardeş, dolaşıyorum. Sen ne yapıyorsun? Lan Murat. Lan oğlum manyak mısın sen? Lan oğlum ben sana yapma demedim mi lan? Kapat lan şu telefonu. Kapat kapat kapat. Kapat lan, geliyorum ben, geliyorum. Kapat. Bak bak yaptıklarına bak bak. Bak görüyor musun şerefsizlerin yaptıklarını? Başka ne yaptılar bunlar? Görüyor musun kardeş? Bunlar böyle yavşak adam bak. Yaptığına bak. Böyle şey mi olur lan? İnsan insana bunu yapar mı? Bir arayayım hele, başka yapmışlar. Ya alçaklık kardeş bu ya. Böyle bir şey olmaz abi ya. Abi bu alçaklık alçaklık.
Bravo brother.
Bak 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 bak. Bak şerefsize bak bak. Bak her yere yap. Telefona da bakmıyor bak. Oğlum ben size yapacağımı biliyorum ya. Ben size yapacağımı biliyorum. Bir telefonu açın hele. Nereden biliyor ki oğlum? Açmıyorlar ya. Bak bak. Bak görüyorsun lan ne bak. Bak bizi Adana'ya reklam etmişler ya. Böyle bir şey var mı ya? Bakmıyorlar ha. Oradan bak. Yok telefona da bakmıyorlar lan kardeşim ya. Telefona da bakmıyorlar ya. Bizim alamat ettiler lan. Allah cezanızı vermesin. Allah sizin cezanızı vermesin. Yemin ediyorum sizi mahvedeceğim onu, şu telefona bak. Buna bak, bagaj yerine ne topluyorum ya. Sizin içinizden geçeceğim lan. Lan beni malamat ettiniz lan. Oğlum 5 kişi mesaj attı lan. Yok saati kaç para? Bak bak bak. Dur bak. Bak yavşaklara bak bak. Bak yavşaklara bak bak. Ben biliyorum ya. Beni malamat ettiniz oğlum. Allah size. Ben size bunu yedirmem mi ben lan? Ben size bunları yedirmem mi?
Tabii ya, ben yapmışım yok hani şimdi ben sana söyledim, ben bu yaptı. Bu yaptı şimdi ben bir şey yapamam yani. O yaptı abi.
Ahmet yemin ediyorum senin içine yediriyorum. Allah'ıma var ya paraşütçülerle dağıtacağım bu parayı.
Bu dedi. Ona ben karışmam, ben bir şey demedim, kendi kendi yaptı.
Yemin ediyorum var ya.
Ben bir şey yapmadım, videoyu izleyince göreceksin.
Bak bu kadar söylüyorum. Suratınızı travestiye benzetip resminizi atacağım dedi.
Onu yap, onu yap, ben bir şey yapmadım. O ciddiyim, ben bir şey yapmadım.
Ha
Numaramı al lan.
Numaranı aldın ara, hadi ben de söyleyeyim de.
Hayır, 5 kişi mesaj attı lan.
Tamam ben bir şey yapmadım.
Numaranızı aldım, yok saati kaç para, yok bilmem ne.
Baba, şöyle düşün, ikinci iş. Yani para kazanma yolunu açıyoruz daha ne isteyeyim ki ben senden?
Kardeş yok istiyorsan gel.
Abi bu sana ek geldi.
Bunda kötü bir şey var mı?
Ya kötü bir şey yok.
Kötü bir şey yok abi.
Hani çek de ben.
Allah'ıma bak hele başka nerede var oğlum?
Başka yok.
Başka yok.
Bu kadar ya. Oğlum bak
Bilmiyorum yani ara.
Bir bakabilir miyim?
hastanelere kadar yürümüştüm bak hızımı alamadım Yok
Bir bakabilir miyim?
Karşılara da
abi bakma ya.
Kim yapıştırdı bunu?
He?
ben ne bileyim ben belki
Biz buradan geçiyorduk gördük Yılmaz abi.
Ya bırak Allah'ını seversen bir de ayak yaptır bana ya.
sana haber et. Karşı taraflarda
Sen bizi denize soktun Yılmaz abi. Sen bizi denize soktun.
denize soktu. Sen ne yapıyorsun?
Yemin ediyorum ben hiçbir şey yapmamışım size. Vallahi ben insaflıymışım kardeş.
Vallahi çok güzel.
Arkadaşlar.
5 kişi mesaj attı bak, 5 kişi gelene kadar yok saati kaç para, yok nerede yapın, eve geliyorlar.
5 kişi.
Kardeş bak harbi çok ayar oldum ha.
Abi o senin numaran mıydı?
Biz başka numara yazdık. Sen yazmadın mı adamın numarasını?
Nenemin numarası he.
Ben yok yazmadım. Sen mi yazdın?
He.
Ben adamın numarasını yazdım. Sen yaz dedin.
Baba sakalda yatıyor nenemin numarası.
Ya biz senin numaranı yazdık. O trafik sahibini ulaşsınlar. Benim arasınlar.
Tamam o zaman öbür yerlerdeki alması lazım. Yoksa araya gider.
O zaman buradan arkaya da dolaşman lazım abi sen. Abi sen karşıya geç.
Harbi mi lan?
Karşıya doğru başla abi. Sokak.
Abi bak ben sana yer olarak söyleyeyim mi? Buradan başlıyorsun. Hastanenin oraya kadar gidiyorsun ya.
Valla hastaneye böyle
Bak
Bu tarafa
gittim bak.
karşılara ve direklere de bakarak
karşılara bak.
Allah'ına mı?
gelmen lazım.
Karşı direkt otobüs durakları. Yapmış şey.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yılmaz abiye böyle bir şaka yapmış, kim yapmış bilmiyor. Ha.
Oy.
Ben eve gidiyorum.
Niye böyle gidiyor?
Kendim bul abi, yapacak bir şey yok.
Yapacağım yapayım.
Lan kardeş.
Kanalımızı izlemeyi unutmayın.
Ahmet. Tam oğlum yerini söyleyin de gideyim alayım lan.
Abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir şey söyleyemiyorum kardeş.
Yılmaz abi sen de söyle. Söyle söyle abi.
Vallahi söyleyemiyorum.
Abone olsunlar.
Ya kardeş vallahi.
Söyle ya abone olsun. Sen şimdi buradan ufak ufak git baba.
Lan var ya bunun abonesi mi olur lan?
Karşıya geç karşıya.
Adam bana saati kaç para diye mesaj attı.
Sen karşıya geç. Hadi Allah'a emanet. O geçsin abi sen onu bırak.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Lan kardeş gari
Kanala abone olup like
Kendinize iyi bakın.
yerini söyle ona göre.
atmayı unutmayın.
Tamam işte buraları ara abi, yapacak bir şey yok.
Karşıya geç. Hastaneye kadar tekrar yürü.